Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Uh-oh. Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Harika oyun.
Hı!
Harika oyun.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Geri çekil. Harika oyun. Toplan. Geri çekil.
Hı! Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır. Hı! Hı!
Geri çekil.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Toplan. Hamle yapmamı bekle. Çalıya dikkat.
Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
Saldır. İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun. İki de iki. Harika oyun. Kaplumbağaya saldır. Harika oyun. Saldır.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Harika oyun.
Hı!
Harika oyun.
Ha!
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Topla takımın kaplumbağayı katletti.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Geri çekil. Geri çekil.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Ulti hazır değil.
Ha! Yemek zamanı kupa.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. İkide iki.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi kupa?
Saldır. Yanlara dikkat. Toplan. Harika oyun.
Ha!
Harika oyun.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Toplan. Toplan.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Rakipsiz. Efsanevi. Harika oyun. Harika oyun. Takımın kaplumbağayı katletti. Harika oyun.
Komik olan ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
Efsanevi. Harika oyun. Toplan. Harika oyun.
Biliyor musun?
Harika oyun.
Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Geri çekil. Toplan.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Efsanevi. Harika oyun. Çalıya dikkat.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kuleniz yıkıldı.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Efsanevi.
Bu insanlar çok...
Düşman katledildi. Yanlara dikkat. Takımın bir kule yıktı.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Popol'la uğraşma.
Düşman seri katile bağladı. Seri katile bağladı.
Yemek zamanı Kupa. Gel ve beni koru Kupa. Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Düşman katledildi.
Yoldayım, beni bekle.
Buraya kadar.
Beni şaşırttın.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Kaplumbağaya saldır. Saldır. Harika oyun. Lord'a saldır. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Katledildin.
Uh-oh. Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Geri çekil. Takımın lordu katletti.
İnsanlar çok sıkıcı.
Kuleniz yıkıldı. Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Katledildin. Düşman katledildi. Harika oyun. Düşman katledildi. Harika oyun.
Hı! Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü Kupa?
Düşman katledildi. İki de iki. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Harika oyun. Saldır! Buraya kadar.
Yemek zamanı Kupa.
Saldır!
Popo'yla uğraşma.
Bir kuleyi yıktın.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Geri çekil. Seri katil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Kana susamış.
Hı! Biliyor musun?
Lord'a saldır.
Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Toplan! Toplan! Düşman Lord'u katletti. Durdurulamıyor. İki de iki. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Buraya kadar.
Saldır! Toplan! Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Toplan! Ulti kullanıma hazır.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Toplan! Toplan!
Bu insanlar çok sıkıcı. Asıl kurt. Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarı'ndaki en büyük çocuğum.
Bir düşmanı katlettin. Arkadaşın katledildi. İki de iki. Seri katil. Toplan!
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Harika oyun. Ulti hazır değil.
Popol'la uğraşma.
Bir kuleyi yıktın. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Kana susamış. İkide iki. Üçte üç. Rakipsiz. Zafer.